Nihal Bursa ve Betül Şahin'i davet ediyoruz.
Herkese tekrar merhaba demek istiyorum. Sevgi ve saygıyla selamlıyorum hepinizi. Ve bu organizasyonu yapan Grafist ekibine teşekkür ediyorum ve kutluyorum. Ve başlarken de bir özür dilemek istiyorum. Çünkü bugünkü sunum dosyamın ne yazık ki başına bir kaza geldi ve ben onu son dakikada tekrar toparlamak durumunda kaldım. Dolayısıyla görsellerdeki bir takım böyle eksiklikler, yanlışlar konusunda sürçülisan ettiysem de affınızı rica ediyorum. Evet, size bugün bir endüstriyel tasarım bölümü temel tasarım dersinde yürüttüğümüz, bir dönem yürüttüğümüz bir stüdyo dersinde ki deneyimimizi paylaşmak istiyoruz. Genç arkadaşım Betül Şahin'le birlikte yürüttüğümüz bir ders bu. Ve bu sunumu da birlikte hazırladık. Projemizin adı, aynı zamanda sunumumuzun da adı Bir Bahar Dönemi Masalı. Çevrim içi temel tasarım atölyesinde anlatım ve oyun. Bildiğiniz gibi sanal ortamda tasarım stüdyosu eğitiminin potansiyelleri ve sınırlarının son 20-30 yılda tartışıldığını biliyoruz. Fakat Covid-19 bu durumu 2 sene önce zorunlu hale getirdi ve tasarım eğitiminin merkezinde yer alan tasarım stüdyosu dersinin de o kendine has ekolojisi pandemi koşullarının zorunlu kıldığı çevrim içi eğitim ortamına uyum sağlamak zorunda kaldı. Şimdi biliyoruz ki tasarım, yüz yüze tasarım stüdyosunun belli bir ekosistemi var. Ben onu ekolojisi olarak tanımladım. Nedir o? Bir kere somut fiziksel bir mekandayız. Oradaki her türlü mekanın boyutu, etki Bizi. Mekandaki ışık, koku, ısı, ses ve görsel bağlam oluşturabilecek tüm görüntüler, hareketli ve hareketsiz, mekandaki bizim konumumuz ve fiziksel mekana ek olarak sosyal mekandan da bahsetmek mümkün. Çünkü orası bir sosyalleşme mekanı da aynı zamanda etkileşimin, paylaşımın olduğu, herkesin bir statüsünün olduğu tabii, yani stüdyo yöneten öğrenciler, katılımcılar birbirinden eş zamanlı olarak görerek bir öğrenme durumu var. Görmek var ve görülmek var, diyalog var, yapılan çalışmalarla ilgili sürekli ve eş zamanlı geri bildirimler var. Hem stüdyo yürütücülerinden hem de öğrencilerin kendi aralarında yaptığı değerlendirmeler, yapma ve yansıtıcı düşünme. Bu ortamı hepimiz çok iyi biliyoruz, deneyimledik. Bir taraftan da çok yeni deneyimlediğimiz çevrim içi tasarım stüdyosunun bir ekolojisi var. Onu da biz yeni yeni tanıyoruz. O da nedir? Yine onu da bir önceki terimler üzerinden tanımlamaya çalıştım. Bu defa ama burada soyut ve somut mekan bir arada. Bu ne demek? Ekrandaki stüdyo ve onun içinde bulunduğumuz mekan var. Evimiz, iş yerimiz, kafe, internet çekmeci için bazen balkon ya da sokağa da olabiliyor bu. Bunu ben yaşadım öğrencilerimden. Bir taraftan bu iki mekan tabii eş zamanlı ve birbiriyle iç içe geçmiş vaziyette pek çok zaman. Sosyal mekan tabii burada da söz konusu ama çok farklı tabii yüz yüze eğitimden. Ekranda isimleri görüyoruz ve çalışmaları görüyoruz. Yani katılımcıları bunlar cinsinden görüyoruz. Onlar da kendilerini bunlar cinsinden ifade ediyorlar. Stüdyo yürütücüleri ve öğrenciler arasında bir sözlü diyalog var. Bazen hiç yok, tamamen bir sessizlik, hatta görüntü de yok. Görme ve kısıtlı görülme var. Ve bu şartlarda içinde bulunan mekanlarda bir etkileşim söz konusu. Başta da dediğim gibi size burada sunacağımız durum örnek bir temel tasarım stüdyosu deneyimi. Beykent Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Bölümü 1. sınıfının bahar döneminde verilen Temel Tasarım Stüdyosu 2 dersi. Bu ders kış döneminde 1, bahar döneminde 2 olarak veriliyor. 2020 ve 21 bahar döneminde yürüttüğümüz bir stüdyo. Derse kayıtlı öğrenci sayımız toplam 50 idi. Yani resmi kayıt. İki grup halinde yürüttük. 25'er kişilik ve derse katılan ve beklenen çalışmaları yapan, düzenli olarak katılan ve sınavlara giren öğrenci sayısı tabii toplamın çok altında, aşağı yukarı yarısı kadar devamsızlık yapan çok öğrencimiz vardı. Ders saatimiz de haftada bir gün ve 4 saatten oluşuyordu.
Tasarım süreci bir bilgi üretme süreci olarak tanımlanabilir. Yani neyi tasarladığınızdan çok daha neyi nasıl tasarladığınız önemlidir. Ve tasarım eğitimi aslında süreci ürünün önüne koyar, koymalıdır. Dolayısıyla birinci sınıf öğrencinin bu çerçevede alışkanlıklar, davranışlar edindiği ve disiplin kazandığı bir anlamda kişisel gelişme açısından dönüştürücü bir süreçtir. Yani orada sadece bir takım beceriler edinilmiyor mesleğe dair. Orada aslında kişiliğin de gelişmesi, dönüşmesi, değişmesi, inşa edilmesi söz konusu. Ve tasarım eğitiminde öğrenci aslında ona öğretilen şey değil, kendi çizdiği yolu izler. Öğrenciye sınırları bir yere kadar tanımlanmış bir durum verilir önüne ve öğrenci bu durumla ilgili problem tanımını kendi yapar. Kendi yapması beklenir. Otonomi kazanır, otonomi kazanması beklenir ve yolunu kendisi çizer. Bu tabii geldiği eğitimin tam aksi yönünde bir eğitim, bir beklentidir. Dolayısıyla şok edicidir, sarsıcıdır. Sarsıcı olması iyi sonuçlar doğurabilir çok. Bazen o şekilde olmaya da biliyor. Burada size sunacağımız dersteki kullandığımız yöntemlerin, dersin içeriğin, dersin kurgusunu belirlemedeki temel amacımız şunlardı. Pandemi sürecinde çevrim içi ortamın kısıtladığı etkileşim ortamını güçlendirmek. Aslında burada artırmak kelimesi doğru değil. Etkileşim ortamını güçlendirmek, zenginleştirmek diyebiliriz ve online ortamın sağladığı yeni imkanları görmek tabii. Öğrencilerin derse katılım konusundaki motivasyonlarını arttırmak, çevrim içi ortamda tasarım sürecinde odaklanmayı arttırmak, tabii bunun yanında eleştirel düşünme alışkanlığı kazandırmak, işbirliği ve güven bağlarının oluşumunu kolaylaştırmak. Stüdyoyu yürütürken benimsediğimiz anlayış ve yaklaşımı şöyle ifade edebiliriz. Yukarıda sözü ettiğimiz hedefler ve stüdyo tanımı çerçevesinde bu çalışmaya konu olan stüdyo dersinde 2020-21 bahar yarı yılında anlatım ve oyunlaştırma yöntemleri kullanılmıştır.
Tasarım sürecinde birbirine eklemlenen çalışmalar esnasında bir duruma odaklanmak, yoğunlaşmak, istek ve merak duyarak çalışmak sonucu olumlu etkiler hiç kuşkusuz. Csikszentmihalyi'nin bu akış durumu diye tanımladığı şey tam da budur aslında. Bu durumu sağlayabilmek için stüdyoda seçilen anlatım ve oyun yöntemleri deneysel uygulamalarla hayata geçirilmiştir. İnsanda başından beri var olan oyun içgüdüsü aslında çok güçlüdür ve zihinsel melekelerden daha fazla bu oyun içgüdüsü insanı yaratıcı kılar. Kültürü de yaratan budur Huizinga'nın dediği gibi. Bu anlayış ve bu felsefeyle kullandığımız yöntem ve uygulamaları da şöyle sıralayabiliriz. Dönem başında öğrencinin seçtiği bir masalın dönem boyunca yapılacak tüm 2 ve 3 boyutlu çalışmalar için bir başlangıç, bir zemin noktası oluşturmasını istedik. Ve dönem boyunca yapılan çalışmaları iki ana kısımda kurguladık. Birincisi masalın orijinal halini temel alan anlatım çalışmaları. İkinci kısımda da, ikinci epizodda da diyelim, masalı günümüzde yaşanan farklı senaryolara, yani yeryüzünde yaşanan farklı senaryolara göre yeniden kurgulanması ve ilgili tasarım egzersizleri. Döneme ilk gün stüdyo yürütücüleri tarafından seçilen bir masalın birbirini takip eden paragraflarının stüdyoda bulunan herkes tarafından, yürütücüler de dahil olmak üzere sırayla okunmasıyla başlanmıştır. Bu sayede çevrim içi ortamda sosyal alan arttırılarak öğrenciler arası bağların kurulması amaçlandı. Masalın konusu, bakış açısı, masalın odağı, atmosferi ve mekanların karakterini konu alan storyboard, kolaj, çizerek ve kesip yapıştırma tekniğiyle soyut temsil çalışmaları yapıldı. Burada hikaye anlatımının kişiler bazında farklılaşması, sujenin yani kişinin belirleyici olması, farklı tekniklerin stimüle edici ve farklı anlatımlara olanak vermesi gibi imkanlar olduğu görüldü. Bu nedenle böyle bir şey kurgulandı. Tasarım kararlarının bu arada keyfi alınmadığı ve gerekçelendirilmesi gerektiğinin anlaşılması. Burada masalı baz alarak oradan üretilen fikirleri üzerine gerekçelendirilerek alınan tasarım kararlarıydı tabii beklentimiz.
Çünkü keyfi olabiliyor tasarım sürecinde alınan kararlar. Çünkü yaratıcılık bunu gerektiriyor diye düşünüyor öğrenci. Oysa öyle değil tam olarak. Tasarım çalışmaları masaldan türetilen kavramları somutlaştıran üç boyutlu bir mikrokozmos tasarlanarak sonuçlandırıldı. Burada da kavramlardan hareketle yapılan tasarım çalışmaları bilişsel süreçleri daha aktif hale getireceği düşüncesiyle böyle bir yol seçildi. Kullanılan anlatımın temsil edildiği ortamlardan biri hikaye panosuydu, storyboard dediğimiz. Öğrenciler çizerek çok alışık oldukları yöntemi kullanarak bunu yaptılar ve biz serbest bıraktık. Rahat hissettikleri teknik ve ortamda yapmalarını istedik. Burada tabii hikayeyi nasıl algıladıkları, herkesin hikayeyi nasıl algıladığının aslında ne kadar farklılaştığı da görülüyor ve görselleşmenin de bir dili olduğunu görüyoruz. Arkasından bu soyut ve somut arasındaki uzlaşma diyebileceğimiz kolaj tekniği kullanarak yapılan çalışmalar. Bunlar ise daha serbest, öğrencinin kendini serbest hissetmesini istediğimiz, masalda nasıl bir his aldım, nasıl algılıyor ve onu nasıl temsil etmek istiyor, nasıl anlatmak istiyor, çalıştığı ve tamamen malzemeyi serbest bıraktığımız bir kolaj çalışması. Evet. Ve arkasından ortak bir çalışma alanı olarak doğaçlama. Biz bu anlatım ve oyun yöntemlerini içerisinde oyunlaştırmayı çok önemsedik. Tabii bu çok deneysel bir süreçti. Bir doğaçlama çalışması yaptırdık. Gruplar halinde çizerek, bir çizgiyle başlayan arkadan diğer grup üyelerini devam ettirdiği böyle bir çizim çalışması. Ardından bunu yazıyla yaptıkları bir doğaçlama çalışması. Birinin bir cümleyle başladığı bir metin diğerleri tarafından devam ettiriliyor. Bu doğaçlama çalışmalarının tabii biraz tedirgin edici, sarsıcı bir tarafı var. Hazırlıklı değiller. Çünkü buna hiç alışkın değil öğrenci. Fakat iyi tarafı tabii tasarım aslında sürpriz durumlar ve beklenmedik durumlar için bir çözüm üretme ve bir pozisyon alma. Bu şekilde tanımlayabiliriz tasarımı. Dolayısıyla o anlamda iyi bir egzersiz oldu. Ardından da sorgulama, yani bir takım soru haritaları yapmak, yine bunu grup halinde yapmak, bir soruyla merkezde bir tanımla, kavramla başlayan, ardından etrafına yerleşen sorularla gelişen bir süreç. Herkes birbiri ardına sorular sorarak bir harita oluşturuyordu. Burada grup etkileşimini, yani bir çevrim içi ortamda bir sosyalleşmeyi de aynı zamanda sağlamaya çalıştık. Evet ve çalışmalar Bir üç boyutlu çalışmayla sonuçlandı. Bu bir mikrokozmos tasarlama egzersiziyle sonuçlandı. Burada size hızla öğrenci çalışmalarından örnekler gösteriyoruz. Öğrencilerden her masal için, her anlatım için bir takım kavramlar seçmeleri ve o kavramlar üzerine tasarımlar yapmalarını istedik. Mesela aynı masalın çok farklı sonuçlara ulaştığı durumlar oldu. Evet. Tabii ders içi uygulamalar yanında notlandırılmayan gönüllü uygulamalar da yaptık. Yemek hazırlama, yani bir tabak yemeği hazırlamak ve sunmaktı bu egzersiz. Her hafta isteyenin katılacağı, notlanmayan bir şey. Burada tasarım eyleminin sadece o belirli alanın becerisi olmadığını, yaşamın her alanında tasarlanacak bir şeyler olduğunu fark etmelerini istedik. Biraz daha keyif alabilirler ve notlanmıyor olması stresi azaltabilir. Alışkın oldukları bir eylem onların daha isteyerek katılmasını sağlayabilir. Bir egzersizde derse başlarken daha herkes toplanmadan bir müzik parçası koymak ve beklerken onu dinlemek, arkasından da öğrencinin verdiği tepkiye göre biraz yol almak. Bu da çok deneysel bir şeydi. Yani bazen öğrenciler hiç şey vermediler, yani tepki. Bazen kendi sevdikleri parçaları paylaştılar.
Hocam sona doğru yaklaşıyoruz, özür dilerim.
Ve sonra evet.
Toparlayabilirsek çok iyi olacak.
Evet Salih Hocam, teşekkür ederim. Bu yapılan yemek çalışmalarını da değerlendirmelerini öğrencilerden istedik. Diğer dersin başında toplanıp hep beraber onlar bir jüri oluyorlardı ve değerlendiriyorlardı. Bu da onlar için ilginç bir deneyimdi. Tabii dersi Blackboard Collaborate ortamında yaptık. Çalışmaları Miro uygulaması üzerinden paylaştık. Miro bize pek çok avantaj sağladı aslında. Fiziksel stüdyo mekanının bir temsili oldu. Hiç boşalmayan bir pano, sürekli dolan bir pano oldu. Bir arşiv görevi gördü. Bütün çalışmaları bir arada saklamayı, dönüp yeniden bakmayı kolaylaştırdı. Orada zaman boyutunu algılamayı, çalışmaların süreç içerisinde nasıl geliştiğini, birbiriyle ilişkisini görerek nasıl geliştiğini görmeyi sağladı. Ve yorumlarımızı bazen üzerine yazarak şey yaptık. Onlar kalıcı hale geldi ki tasarım stüdyosunda bu çok önemli. Öğrencilerin çalışmalarını bir araya koyarak hazırladıkları daha büyük panolar yaptılar. Bu bizim için de onlar için de iyi oldu çalışmanın sürecini izlemek için. Bulgular ve tartışma kısmına gelecek olursak, bütün bu yaptığımız işlerin sonunda bir anket yaptık. Acaba bizim bu kullandığımız yöntemler ne kadar etkin oldu, ne kadar verimli olduğu ölçmek için. Tabii katılım çok düşük oldu. Öğrencilerin yaklaşık yarısı ankete katıldı ve tabii bu anketten net ve güvenilir sonuç çıkarmayı mümkün kılmıyor ve Fakat anketin başında katılanlardan isteyenlerin isimlerini yazmalarını istemiştik. Daha sonra sizinle iletişim kurup bu dersle ilgili daha fazla fikir alışverişinde bulunmak isteriz diyerek. Katılanların hepsi isimlerini yazdılar. Bu konuda istekli ve ilgili olduklarını gösteriyor. Ankete katılan tüm öğrenciler çok düzenli takip eden, aktif katılan, iyi not alan, çalışkan <laughs> öğrencilerdi. Dolayısıyla bu da uygulamaların verimliliğine dair umut verici bir gösterge. Anket çalışmasında öğrencilere bu çevrim içi stüdyo deneyimleriyle ilgili bir takım farklı uyguladığımız farklı yaklaşımlara dair sorular yönlendirildi ve öğrencilerin talepleri şu yönde oldu. Daha fazla grup aktivitesi, birbirlerini tanımaya ve güven duymaya ihtiyaçları var. Aktif katılım ve eleştirel düşünmeyi stüdyo süresinde daha fazla deneyimlemek istiyorlar. Projelerin eksik ve geliştirilebilir yanlarını birbirlerine daha rahat ifade edilmesini talep ediyorlar. Ve şimdilik son söz, tabii bu hepimiz için zorlu bir deneyimdi. Anlatım ve oyun teşvik edici bir zemin sağladı. Masal aşina bir ortamdı, çekici ve rahatlatıcıydı. Stresi azaltıyordu. Düzenli katılımın olmaması çok programın oyun stratejilerini kullanmayı biraz sınırlandırdı. Çevrim içi eğitimin temel tasarım için uygun olmadığını düşünüyordu öğrencilerimiz. Öyle bir sonuç çıktı. Bu gruplar halindeki doğaçlama ve beyin fırtınası egzersizlerinin öğrencilerin çalışmalarına olumlu yansıdığı sonucu çıktı. Ve bu gönüllü ve kredisiz uygulamalar da faydalı bulundu. Tabii gelecekle ilgili bu çalışma bir takım başka çalışmaları da doğuruyor. Bu kaydedilen oturumları tekrar dinlediğinde öğrenci bundan yararlanıyor, belirsizlikler azalıyor ama bu tabii öğrencinin performansını nasıl etkiliyor bilmiyoruz. O araştırma konusu gelecek için. Tabii tasarım stüdyosunda kullanılacak anlatım ve oyun yöntemleri de ayrıca keşfedilmeyi bekliyor diyebiliriz. Çok teşekkürler.